Kankilerim selamünaleyküm, GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün yanımızda Azerbaycanlı bir takipçimiz var, Rauf var. Bugün Rauf'un doğum günüymüş ve bana ulaştı. Biz de Ayşe Reis'le birlikte Rauf'un doğum gününü kutlamak için ve onunla birlikte bu kanalda bir anımız kalsın diye video çekmek istedik. Rauf'cum hoş geldin. Ayşe'cum aşkım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş buldum aşkım aşkım. Rauf, öncelikle doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara. Siz de yorumlarda Rauf'un doğum gününü kutlayın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Ayrıca yavrum, Rauf'u bir belli etsene. Bütün yorumlarda gördük falan.
Tabii arkadaşlar, Rauf kardeşimiz her videomuzun altına muhakkak yorum atar. Her videoya da like atar. Şans eseri de bana Discord'dan yazdı. Şu an mesajını da editör kardeşim ekrana koyuyordur büyük ihtimal. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptık, konacak pencerene.
Konacak pencerene. Rauf harbiden kafanı bir pencereden çıkar aslanım benim. Bakü'ye doğru bir kelebek yolladık.
Teşekkürler abi.
Rauf biraz arkadaşlar heyecanlı.
Rauf şu an biraz heyecanlı.
<laughs> Oğlum konuşsana biraz.
Aynı anda.
Sonra diyecekler ki takipçine söz hakkı vermedin, tek sen konuşuyorsun.
Ha, yok abi, ben zaten dedim utanacağım biraz.
Utanma oğlum. Aa, utanacaksın, hiç çekmeyelim o zaman arkadaşlar, kapatıyoruz videoyu. Rauf bir kendinden bahset şöyle birazcık abi. Hadi.
on beş yaşım var. Azerbaycan'da kalıram. Bakı'da belə.
Böyle yani kaça gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Çalışıyor mu? Okuyor mu? Abim biraz daha bahset. Bu ne?
Ee, okuyorum. İnşallah iki yıl sonra okul bitiyor. Çalış, çalışacağım.
Ne olmak istiyorsun Rauf'cum büyüyünce?
Polis abi. Ben biraz uzunum da.
Hadi bakalım. Aslan kardeşimiz Rauf. Kaç metre boyun?
Kilometers.
Kaç metre diyorum? Kaç santim boyun?
<laughs> bir seksen beş.
Kaç? bir altmış beş mi?
Yo, bir bir seksen beş.
Heştaş beş. Ne oluyor ya Azerbaycan'da o?
seksen beş mi?
Ha, seksen beş.
Bak nasıl biliyorum ama.
Rauf bana hep mesajlarda yazıyor. Seninle V S atmak istiyorum abi. Seni yenerim abi. Bilmem ne abi.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Bugün Rauf'la doğum günü hediyesi olarak bir V S atacağız ve ondan önce de Rauf'un bir popülerliğine bakmak istiyorum. Şimdi senin sıralamana bakacağım. Sıralamanda en düşük dört bin beş yüz. Yani biz beş bin atarsak senin sıralamana girebiliyor muyuz?
Evet.
O zaman bizden sana hediyeler geliyor şimdi. Gülüm yolla. Biz senden önce planlar
Yolluyorum.
Abi gerek yok ya.
yapmıştık Rauf. Gerek var kardeşimizin popülerliğinde gözükmek istiyoruz. Sana buradan bir hediye olacak. Anladın? Her baktığında bizi hatırlayacaksın.
Abi.
Girdik mi sıralamaya?
Gireceğiz gireceğiz gülüm yolla. Ne var ne yok yolla. Valla sana yollamak için gülüm bunların hepsini biriktiriyordum. Ama Rauf'a kısmetmiş. Yapacak bir şey yok.
Ben altı bin gönderdim. Ben sıralamaya girdim.
Bana bak bakayım gülüm,
Hı hı.
Abi burada.
ben de girdim mi?
Bakıyorum.
Bak.
Girdim mi? Benim de girmiş olmam lazım şu anda.
Şu an sen yoksun.
Nasıl yokum?
Bir dakika bakıyorum.
on dördüncü sıraya gelmişim reis.
Yoksun abi.
Varım lan, nasıl yokum? on dörtte ben varım, on beşte Ayşe var.
Ulan ben bir tane daha atarım şimdi bak beni de.
Beni delirtme. Sen atarsan ben de atarım reis.
dört yüz elli milyon.
dört yüz elli beş.
dört yüz altmış. dört yüz yetmiş beş.
Yok abi vallahi girme.
Rauf'cum gönül isterdi ki yani aha ne yolladım la gülüm, kalp malp çıktı Rauf'a.
Girdik girdik sıralamaya.
<laughs> Bu nereden geldi lan? Rauf'cum baktıkça bizi hatırlarsın abisi. Umarım beğenmişsindir. Şimdi bir de biz sana Royal Pass yollamak istiyoruz. Senin bu sezon Royal Pass'ın açık değil.
Abi,
Ben senin I D'ni hemen alıyorum. Sisteme giriyorum ve sana bir Royal Pass alacağız. Rauf'cum Royal Pass'ın da yola çıktı abisi. Birazdan gelir, tamam mı?
tamam abi.
Şimdi arkadaşlar Rauf'la birlikte V S atacağız. Ayşo Reis de Rauf'tan olsun diyorum. Hani Rauf beni yenemez. Mobil sonuçta. Bilmiyorum, yenebilir misin?
Ya Rauf'la biz seni var ya yavrum, ezer geçeriz.
Rauf sen ne diyorsun oğlum? Konuşsana biraz. Arkadaş utanıyor mu? Anlamadım ki.
Abi vallahi bakarız.
Yen- yener misin beni?
Berabere falan kalabiliriz.
<laughs> Berabere kalmaz. Onu bir geç desem.
Ama Rauf böyle olmasın. Biraz iddialı ol. Kazanacağız de. Ezip geçeceğiz de.
Kazanırız kazanırız.
Kazanırık kazanırık.
<laughs>
Ama pompalı falan olmasın.
Ne olsun? Tamam ya, otomatik silah olsun gülüm.
dört A V M falan.
Tamam.
O zaman arkadaşlar sizler bir like attınız, kanala abone olup geldiniz. Biz de ne yapalım gülüm?
Videomuza geçelim.
Hadi bakalım. Evet, iki yiğit çıktı meydan, hatta üç yiğit çıktı meydana. Üçü de birbirinden merdane. Bakalım Ayşo'yla Rauf mu alacak yoksa GEBLO tek başına üstesinden gelecek mi? Hadi bakalım gençler.
Ezer geçe... Ne oluyor lan?
O, bir dakika lan.
Ama sen nasıl vuruyorsun?
O kim oradan bana ateş eden Ayşo sen misin hayatım?
Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç ateş etmedim ama sen beni nasıl vurdun?
Gülüm ben görürüm. Rauf ne yapıyor? Bana sağ sol pik mi yapıyorsun aslanım? Hadi rushlayın.
Göster kafanı.
İki kişi olan sizsiniz vallahi. Ben rushlamam, haberiniz olsun da. Oho!
Oy, çok iyi. Aferin Rauf.
Hadi ra- Oho!
Rauf taktiğimiz ne taktiğimiz?
Oynuyor. Bir dakika bir dakika gülüm. Sen aslında biraz kenarda mı kalsan ya?
Ra- Rauf niye konuşmuyor?
Mükemmel.
Rauf şu an oyuna öyle bir odaklanmış ki. Oho! Hadi bakalım Rauf'la bir face to face'e girelim. Bu Rauf ikimizin de kolu çıktı. <laughs> Arkadaşlar Rauf'un biraz mikrofonu arızalı olduğu için kendisi Azerbaycan'da ya bir de. O yüzden sesi fazla gelmiyor. Gülüm ne yapıyorsun?
Ben oynama dediniz, oynamıyorum.
Ha oynamak istiyorsun, oyna gülüm.
Ulan ölmek için oynuyoruz.
Rauf da gitti, çok güzel. Evet. Var mı başka isteyen? Hadi.
Rauf'un hiç sesi gelmiyor şu an.
Rauf konuşmuyor ki.
Ben de oyuna odaklandım diye konuşmuyorum çok.
Oyuna odaklandın diye konuşmuyor musun? Arkadaşlar ben size tercüme ederim. O ne lan öyle? Bullet shot vurdu.
Geldim geldim.
Oğlum ne yapıyor bu? Güzel. Ayşe harbi Rauf oynuyor ha. Yeni sporcumuz olsun mu?
Harbiden oynuyor.
<laughs> Sen de arada kaynadın.
Ulan.
<laughs>
<laughs> Rauf tek başına yener ya.
O zaman gülüm sen karışma, bir Rauf'la atalım mı?
Tamam.
Hadi Rauf gel. Face to face aslanım.
Ama
Ben sunucu olayım. Hakem olayım.
hadi Rauf. Oho, Rauf hiç çıkartmıyor ki kafasını. Bak ben hem konuşuyorum hem oynuyorum. Sen konuşmuyorsun Rauf.
Rauf raşla raşla raşla.
Canım bir şu anda. Öldüm. Helal olsun Rauf.
Oy, helal lan Rauf.
Rauf'a doğum günü hediyesi olarak bakalım Royal Pass'ı maçtan sonra gelecek mi? Neredesin lan? Gülüm.
Baya güzel he. Güzel oynuyor.
Arada kaynamam ha. Rauf headshot yedin herhalde aslanım. Kaskı gitmiş.
<laughs>
Kesin hiç gelmiyor ki, ne diyorsun? Ah garibim Rauf ah. Oynuyor oynuyor.
Yok ya.
Aslanım benim. Gülüm sen ne yapıyorsun? Sen de bir hakemlik yap istiyorsan.
Hakemlik yapıyorum zaten. Rauf yeniyor şu anda.
Çok güzel.
Ona sekiz.
Tertemiz.
GEBLO önde. Rauf kazanabilecek mi bu maçı?
Rauf full fokus oyuna odaklanmış.
Kazanırık, kazanırık. Ben Rauf'un yerine konuşayım.
<laughs> Hadi rush'la Rauf, canım bir.
Oy, Canaz, Canaz Rauf raşla bence var ya, Canaz basmadıysa.
Ama onun da canı az. Reis rush'layayım. O ne lan öyle? Bana tava attı. Bana abisine.
Aa dedik. Büyük bildik.
Ay be, tava. Bak şimdi olmadı.
Yakışıyor mu sana ya aslanım? Tava yakışıyor mu? Selam aleyküm. Oo oğlum.
Oy.
Nasıl lan bu mermi geliyor? Oğlum sen kaç M S oynuyorsun?
Valla.
yirmi M S'le oynuyormuş.
Var ya.
Ben duydum.
Harbi oynuyor reis. Mermisi böyle hile gibi geliyor lan. Hani tanımasam bilmesem arkadaşlar hile derdim, yalan yok.
Bayağı iyi.
Ama Rauf biz de hile gibi oynarız, anladın mı?
Hani
Biz de yani iki headshot vururuz. Biz de bu oyuna geçen pazartesi başlamadık. Canımı topluyorum, hemen çıkacağım. Duvara yapmıyorum aslanım.
on üçe dokuz durum. GEBLO rushlıyor.
Çok iyi joystick yapıyor.
Oy, on üçe on.
Abi işte mobil olduğu için.
Rauf sen nesin lan böyle? Helal olsun ha.
Ama gülüm mobil çok fena joystick yapıyor.
Bayağı iyi oynuyor. Ben de mobildim ama hiç yapamadım.
<laughs> Rauf sende tablet mi var yoksa telefon mu?
<laughs>
telefon.
Ne cihazın ne kardeşim?
Telefon varmış.
Ben Poco X üç Pro'dan oynuyorum.
Heh tamam. Şimdi tekrardan kapatabilirsin. Başla oyuna. <laughs>
Ama sesin gelsin ya. Elini koymamaya çalış oraya.
Gülüm oynayamaz ki. Bırak. Daha sonrasında kulaklık taktığımı bir daha bir video çekeriz Rauf'la. Ama gülüm bak kafamı karıştırıyorsun ha.
on beşe on durum.
Tam da kafamı karıştırıyorsun.
Ya hakemim. Tamam tamam ben burada durayım.
Ama Rauf.
Aa, nasıl joystick?
Tamam birazcık duvar yapmış olabilirim, kızma bana. Oh! Gelme lan zırto.
<laughs>
Canı yok.
Tamam. Birazcık hani doğum günün diye sana avans vermiş olabiliriz ama artık oynayalım değil mi? Ben de dondum şu an. Gelme lan dondum.
Raşla raşla dondu şu an Rauf.
Yeleğim kaskım da var ya çok az.
on yediye on durum.
Drop shot atıyor bir de abisine. Lan insan abisine drop shot atar mı? Gülüm Rauf'u destekliyorsun he?
Rauf'u destekliyorum tabii. Bugün onun doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol Rauf'cum. Aslan yeğenim, sana acımayacağım, bu oyunda haberin olsun.
<laughs>
Oo canım bir kaldı, ben olsam oynardım.
Harbiden.
Hava atıyor ya. Vay terbiyesiz vay.
Tava atmayın ya birbirinize.
Atacağım. Abi çok full headshot vuruyor lan.
Tava geliyor. Rauf çok seri joystick yapıyor ya.
Rauf. Çok seri joystick yapıyor. Bir de her attığı da nasıl headshot geliyor anasını satayım, ben anlamadım ki.
on dokuza on bir durum.
Atla oradan, atla oradan Rauf. Alırsın bak, canım çok az. <laughs>
Dondum yine dondum.
yirmiye on bir.
Dondum ya.
<laughs> Balkonda.
Rauf balkondayım, çık. Hadi gel tava savaşı.
Aşağı geldi.
Tava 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 tava. Tava tava tava. üç, iki, bir çık. Oo yedim bir tane. Bir tane daha yedim. Yedim.
Oha öleceksin.
Lan o. Lan bir tane daha yedim. Oh be. Yeter ulan artık, ölsene zırtı. Dondum.
<laughs> Dondun.
Dondum, gelme. Gelme, tava fırlatıyor hala. Tava bitti oğlum, silah geç. Nerede lan bu? Yemin ediyorum var ya görmedim. Ay şu sen sandım ya. Ayak sesi verme Ayşo ya.
Ya ben burada duruyorum. yirmi bire on iki durum.
Harbiden Rauf e-sporcu gibi oynuyor ya. Bir e-spor kulübüm olsaydı Rauf'u harbiden alırdım. İleride Rauf'cum abim parayı bulursa, bir kulüp kurarsa kendisine ilk yapacağım transfer sensin. Ama
Baksana ne güzel.
benden öyle paraları beklemesin değil mi gülüm? Bir yarım ekmek tavuk döneri tavlarız Rauf.
Aynen öyle. Rauf'a bak full rush oynuyor bir de. Pusmak da yok.
Rauf. Oha!
Kazanıyor.
Vallahi var ya tava düşünüyordum ama arkadaşlar demek ki Rauf'a tava atmamak lazım.
Son beş dakika yirmi bir on dört durum.
Neredesin lan?
Ne?
Geldim. Yapıyor ya bu sporu yeğenim.
Vallahi bayağı seri oynuyorsunuz. Ben yetişemiyorum ha.
Neredesin lan?
Balkonda.
Çok hareketli biliyor musun gülüm?
Çok seri oynuyor. Böyle oynasam var ya hiçbir V S'de sana vermezdim yavrum sayı.
Hadi gel hadi. Gülüm sen de ortada fazla dolaşma. <laughs>
Beni delirtme. Seni var ya tavaları.
Ama gülüm bir dur önümden çekil. Gülüm al işte.
<laughs> Rauf tava attı bana.
<laughs> Genco'ya bak nasıl oynuyor lan. Gülüm ben var ya diğer kanalıma full Rauf'la video çekeyim.
Ben... <laughs>
Paso Duo Squad videoları çıkarırız.
Bence çok iyi gameplay videoları gelebilir.
Yani arkadaşlar çocuk oynuyor ya, yalan yok şimdi. Emülatörüm bir de ben.
Yalnız ben sana tava atınca Rauf nasıl mutlu oldu gördün mü?
Rauf canım bir gel.
O zaman
Ya gülüm çık önümden gülüm. Ayşe çık önümden.
<laughs> Rauf ona bir daha tava atacağım, bekle.
Güzel. Avantaj bendeydi.
Let's go.
Hangi avantajmış o?
Arkadaşlar.
Hangi avantaj?
Rauf adına kusura bakmayın yapacak. Ya gülüm bir dursana. Aşkım bir dur dur.
Oğlum dur dur.
Ben Rauf'a yardımcı oluyorum. Aha dondum.
Rauf. Al Ayşe dursana. Ya oğlum. <laughs> Ya dursana.
Ulan buraya sen kime tava atıyorsun lan?
Hayır vuramıyor. Bak sabit duruyorum vuramıyor.
<laughs>
on tane tava salladı öyle vurdu. Ya gülüm dur da Rauf'un doğum günü bugün.
Tava attım.
Sanki senin doğum günün ya. O ne lan öyle?
Doğum günün kutlu olsun. on dokuz sayı oldu. Oha. Fark azaldı şu an. üç dakika var.
Gel lan buraya zırtı. Seni var artık Ayşe'nin elimden alamayacak. Hayır yeter ulan. İkisi bir olmuş bana saldırıyor ya.
<laughs>
Ayıptır be ya kankiler. Sizler de yorumlara yazın. Ben de sizleri yanıma alacağım.
Aa öldü diye bıraktım.
Hadi lan öldü diye bırakmış. Yarı canım var. <laughs>
Rauf yapabilirsin. iki buçuk dakika. yedi sayı.
Bir de tava fırlatıyor. Ulan insan abisine tava fırlatır mı lan? Oy aferin.
yirmi yirmi altı. altı sayı. Rauf bas. Raşla raşla raşla.
Abi bu çocuğun attığı full headshot geliyor lan. Halis mi baksana. <laughs> Helal olsun lan.
yirmi bir yirmi altı. Helal olsun.
He şu var ya benim bütün odağımı kaçırdın ha.
Niye?
Baksana lan çocuk ne vuruyor. Gülüm canım biri kaldı. <laughs>
<laughs> Kaçıyor.
Kaçmıyorum canım, ne kaçıyorum. Rushlıyorum burada.
Son altı sayı Rauf yapabilirsin. altı sayı al berabere bit.
Aferin. Aferin yeğenim.
Çok iyisin. beş sayı. Raşla raşla. Yenilecek misin yoksa Geblo Reis?
Yenilelim. Yeniyorsa bize kardeşlerimiz yensin yani. Sıkıntı yok gülüm.
dört sayı.
Yani Rauf'cum kafan gözüktüğü için abisi direkt headshot geliyor, anladın mı?
Yok yok oldu.
Ama sana şimdi tava geliyor ha.
Hayır. Yattım yattım canım bir kaldı. Tava atma. Tava atma ayıp edersin. Ama yaptı. Ayıp Rauf'cum. Ayıp.
Rauf sen normal oyna. Tavayı ben atarım.
Gel gel sen yakın mesafe oynayamıyorsun gel. Rauf'a yakın mesafe gireceksin gülüm. Anladın mı? Yakın mesafe yapamıyor. Her zaman arkadaşlar rakibinizi böyle analiz edin ki. Gel yeğenim.
beş fark var. kırk beş saniye.
Abi.
Abisi kurban olsun. <laughs> Nasıl kaçıyor?
<laughs>
Oh! Nasıl? Aferin ulan sana bak şimdiye kadar ki vurduğun en iyi sayı buydu ha.
yirmi beş yirmi dokuz. Son dört sayı.
Mermim bitti. Değiştirdin. <laughs> Yukarıda sanıyor beni. <laughs>
Ama, ama sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ama gülüm dur. Son sayı. Rauf mu? Geblo mu?
O aşağıya atlamış. Vuramadı. Tamam.
Tavalayacaktım da son sayıyı yapamadım.
Eline sağlık Rauf'cum.
Senin de abi.
Oldu, bir moralim bozuldu.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Rauf birazcık lobide konuşsun. Oyunda hiç konuşmadı zaten.
Rauf, Royal Pass'ın gelmiş mi?
Ben o- bakayım abi. Yok, gelmemiş.
Nasıl gelmemiş ya? Ulan İsmail abi sen niye yollamadın bu adamı Royal Pass? Ne diyor?
Gelmedi abi.
Bu çocuğun bölgesi Türkiye değilmiş diyor bak.
Tekrar açacağım. O da biraz uzun.
Bak ne diyor?
Ömer bu çocuğun bölgesi Türkiye değilmiş ki ya. Global bir açacağım. O da biraz uzun sürer.
E, bölgesi Türkiye olmadığı için biraz uzun sürermiş Royal Pass'ın düşmesi.
Hayır, sorun yok abi benim için.
Bir dakika ne diyor İsmail? Ha, İsmail abi zaten istek atıyor.
Ha, evet.
İsmail abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş bulduk.
Abi bu kardeşimiz Rauf.
Oğlum sen bu globalleri nereden buluyorsun?
Azerbaycanlı abi, bizim her yerden takipçimiz var.
Sen niye bunun hesabı global?
Ne yapalım?
Ha Azerbaycan'da mı? Ben de diyorum niye yüklenmiyor? Desene bana Azerbaycan'da diye baştan atayım. Farklı atayım.
He abi ne bileyim abi ya. Rauf'un doğum günüymüş bugün dedik. Biz şu an Discord'da konuşuyoruz zaten.
He, iki parça haline gelecek. altı yüz altmış bir gelecek, üç yüz yirmi beş bir gelecek. Bir az yarım saate bulabilir o.
Tamam abicim. Tamam tamam abim benim, çok teşekkür ederiz, sağ olasın. Rauf duydun abisi.
Tamam kardeşim benim.
Tamam abim, biz videoyu bitirelim, konuşuruz.
Abi bana gelmiyor sesi.
Tamam hadi görüşürüz.
Sağ ol abim benim, eyvallah. Rauf senin bölgen farklı olduğu için abisi biraz uzun sürecekmiş. İki parça halinde gelecekmiş Royal Pass'ın. Onları artık Royal Pass'a çevirirsin, tamam mı?
Ha, sorun yok.
Tekrardan doğum günün kutlu olsun aslanım benim.
Sağ olun abi.
Oğlum üzüldün mü? Çocuk bizde video çektiğine üzüldü herhalde. Gülüm sesi duyuyor mu?
Yok yok.
Harbiden. Rauf niye böyle tepkiler veriyor? Ben üzüldüm ya. Hiç konuşmuyorsun, şey yapmıyorsun.
Yok üzülmeyin.
Var Rauf, bizi üzdün kardeşim. Bir daha seninle konuşmayacağız, video çekmeyeceğiz, haberin olsun.
Yok yok abi üzülmeyin.
Arkadaşlar Rauf'un mikrofonu olmadığı için, yani kulaklığı olmadığı için sesi birazcık boğuk geldi. Oyun boyunca da hiç konuşmadı. Biraz da heyecanına veriyoruz çünkü bayağı bir heyecan yapmış sanıyorsam. O zaman arkadaşlar ne yapsınlar gülüm?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, siz de bizlerle böyle videolar çekmek istiyorsanız kanalımıza abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın bizle oynamak istediğinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Rauf son bir şey demek istiyor musun?
İyi seyirler herkese.
<laughs> Video bitmiş, iyi seyirler herkese diyor. Hadi görüşürüz kankiler.
<laughs>